İstanbul Üniversitesi-Cerrahpaşa Kimya Kulübü'nün sunduğu Elementografi serimizde bugün kloru inceliyoruz. Klor, 7A grubunda bulunan hafif, keskin kokulu, yeşilimsi sarı renkli, tahriş edici ve zehirleyici bir gazdır. Havadan 2,5 kat ağır olan klor, ilk zamanlar bir bileşik olarak kabul ediliyordu. Klor ilk olarak 1774 yılında Carl Wilhelm Scheele tarafından keşfedildi. 1810 yılında ise bugünkü ismi Humphry Davy tarafından verildi. Klor ve bileşikleri kağıt ve dokuma sanayinde, ağartma işlemlerinde ve kent içme sularında dezenfekte edilmesinde kullanılır. Klor ilk defa Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya tarafından kimyasal silah olarak kullanılmıştır. Berlin'de açılan bir kimya enstitüsünde üretilen klor gazı suyla temas ettiğinde hidroklorik asit ve hipoklorik asit oluşturan bir tepkime gerçekleşir. Bu nedenle göz ve akciğerler gibi vücudun nemli bölgelerini tahriş eder. Solunum güçlüğüne, boğazda daralmaya ve akciğer ödemine sebep olur. Litre başına 2,5 mg klor içeren hava birkaç dakika solunursa ölüme neden olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.